Buyurun başkanım.
Tamam mıyız?
Bir dakika. Bir dakika başkanım. Ekol T V'de yerini aldı. Tamam başkanım. Buyurun başkanım.
İyi akşamlar diliyorum öncelikle. Ee, Bolu'daki felakette e, kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralara acil şifalar. Aynı şekilde e, buraya biraz üzgün geldik. E, Konya'da bir biliyorsunuz bir bina yıkıldı. E, yaralılara geçmiş olsun e, diliyorum. Kaybettiğimiz hemşehrilerimize de Allah'tan rahmet dilerim. Ee, yakın bir zamanda Fenerbahçe'de böyle bir maç oynadık. Bugün de Galatasaray'la deplasmanda oynadık. Öncelikle e, oyuncularımıza, teknik heyetimi tebrik ediyorum. Son dakikaya kadar Galatasaray'ı tehdit eden bir oyunla e, ayrılıyoruz buradan. Sahada kalmaya, oyun oynamaya e, gayret eden bir takımız. E, Konyaspor olarak istediğimiz aslında bu. Ama yine bugün e, yine maalesef e, Ahmed Kutucu bugün oyuna girdi. E, ben merak ediyorum, Eyüpspor'da olsaydı bu pozisyonlarda atılmayacak mıydı oyundan? Yani çok bariz bir pozisyon. Yine e, Adil'e yapılan bir hamle var. Yani bir kırmızı kart beklentimiz var o noktada. Ama yine e, oyunumuzu değil, futbolu değil, e, yine bu tarz kararları konuşuyoruz. altı dakika uzatma verilen bir maç var. Uzatma e, süresi içinde yaklaşık iki buçuk dakika oyun duruyor. elli dördüncü saniyede e, maç bitti. Yani bunlar olur. Ben aslında hep söylüyorum, bunlar oluyor. Biz bunlarla yüzleşmeye de devam edeceğiz galiba tüm Anadolu takımları olarak. Ama buradan şunu ifade etmek istiyorum. İnandığımız değerler var. O da şu. E, bu tarz takımlar, bu tarz kulüpler yapması gereken şu. Anadolu takımlarıyla başa baş, dişe diş e, mücadele edip adil bir şekilde oyun oynamalılar ki Avrupa arenasına çıktıklarında da güçlü kalsınlar, güçlü olsunlar. E, bu ligin güçlü olması için, Avrupa'da başarı elde etmemiz için Türkiye'de bu takımların kendilerini iyi test edip gitmeleri gerekiyor. İnandığımız değerlerden bir tanesi de bu. E, hakemlerden bağımsız, kararlardan bağımsız dişe diş bir oyun oynanması gerekiyor. E, aslında bu takımları güçlendirecek olan da bizlerin güçlü oyunu. Biz oyun oynamak istiyoruz ama dediğim gibi hakem kararlarında e, yenilmek istemiyoruz. E, takımımızla tekrar gurur duyduk bugün. Ben e, oynanan oyundan dolayı çocukları tebrik ediyorum. E, hocamızı, teknik heyetimizi e, tebrik ediyorum. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.